Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fırında sebzeli misket köfte tarifi vereceğim. Çok lezzetli, pratik bir tarif. Hemen başlıyoruz. Öncelikle kuru soğanlarımızı ve sarımsaklarımızı bu şekilde el robotundan geçiriyoruz. İsterseniz e, rendeleyebilirsiniz. Hemen sonrasında sebzelerimizi doğramaya başlıyoruz. Yeşil Charleston biberlerimizi bu şekilde bu büyüklükte doğruyoruz. Çok da küçük olmasın. Çünkü şiş e, çubuklarına dizeceğimiz için çok ufak olmaması gerekiyor. Sonrasında kırmızı kapya biberlerimizi doğramakla devam ediyoruz. Hemen sonrasında domateslerimizi doğruyoruz. Domateslerin de büyüklüğü bu şekilde olacak. Tarifin detaylarını açıklama kısmına yazıyorum her zaman. Oradan bakabilirsiniz. Aklınıza takılan soru herhangi bir şey olursa yorum kısmına bırakabilirsiniz. İlk görüşte geri dönüş yapıyor oluyorum her zaman. Uç kısımlarını alıyorum. Aynı büyüklükte doğramaya devam ediyorum. Hemen ardından son olarak patateslerimizi doğruyoruz. Patatesleri de aynı şekilde, aynı boyutta göz kararı doğrayalım. Bu tarifle toplam iki tepsi kadar yemeğimiz çıktı. Biz yedi kişiydik. yedi kişiye e, kişi başı iki adet çöp şiş olarak servis ettik. Aynı şekilde doğramaya devam ediyorum. Ve gördüğünüz gibi sebzelerimiz hazır. Şimdi de köftemizi yoğurmaya devam ediyoruz. İç kısmı için önceden rendelediğimiz, hazır ettiğimiz soğan ve sarımsağı kıymamın üzerine alıyorum. Hemen ardından bir adet yumurtanın tamamını ekliyorum. Sonrasında galeta unu, baharat olarak karabiber, tuz, pul biber ve toz biber ekliyorum. İsterseniz kimyon da ekleyebilirsiniz. Ve şimdi köftemi yoğurmaya başlıyorum. Tüm malzemeler iyice böyle harmanlanana kadar iyice toparlayalım.
Birkaç dakika boyunca bu şekilde yoğuralım. Evet, köftemiz hazır. Şöyle gösteriyorum. Her şey hazır ve başlıyoruz. Köftelere şekil verirken bir kenara da sıvı yağ aldım. Elimi hafifçe bulayıp şekil veriyorum. Daha kolay oluyor, yapışmıyor. Ceviz büyüklüğünde harcımdan alıyorum. İlk önce avucumun içine sıkıştırıp, e, havasını alıyorum. Sonrasında iki elimle yuvarlıyorum. Böylelikle şeklini almış oluyor. Bu yemeği mutlaka deneyin diyorum. Pat diye bir misafiriniz gelirse hemen malzemelerinizi alıp kolaylıkla yapabileceğiniz bir tarif. Hem şık görünüyor görünüm olarak hem de çok lezzetli ve de pratik. Uzun uzun zamanınızı almıyor. Tüm köftelerimizi hazırladık, görüyorsunuz. Her şey hazırsa başlayalım. Şimdi tepsimi kenara alıyorum. Dibini hafifçe yağlamanız yeterli. Sonrasında hem sebze hem köfteleri üst üste diziyoruz sırasıyla. Bir köfte, bir işte patates, e, charleston biber, kapya biber, domates vesaire bu şekilde diziyoruz. En son şöyle hafifçe sıkıştırdım ve tepsime aldım. Bakın şöyle gösteriyorum. Bu arada, e, hem köfte hem de sebzeleri yerleştirirken tam orta kısmından yerleştirin. Kenarından değil. Köfteye de yerleştirirken şöyle hafifçe elinizle, e, sıkıştırın.
Ben köfteleri büyük yaptım. Siz isterseniz daha ufak yaparsınız. Size kalmış büyüklüğü. Bu arada beni buraya kadar izlediyseniz lütfen yorum kısmına bir emoji dahi olsa bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz. Daha fazla kişiye ulaşmamı sağlarsınız. Şimdiden teşekkür ediyorum. Dediğim gibi yapımı gayet pratik hem de zevkli. Öyle çok uzun uğraşı istemiyor. Yanına bir şehriyeli pilav, e, cacık, salata vesaire, çorba bu şekilde ikram edebilirsiniz. Hepsine bu şekilde devam ediyoruz diğer tepsiyi de. İlk tepsimiz hazır. Şöyle gösteriyorum üstten. Gördüğünüz gibi. Şimdi fırına gönderiyorum. Ön kızartma yapacağım. Bir taraftan sosunu hazırlıyoruz. Şöyle ılık suyumuzu kabımıza aldık. Üzerine hem domates hem biber salçası ekliyorum. Ardından baharat olarak tuz, pul biber, karabiber, toz biber ve çok az kekik ekliyorum. Sonrasında yaklaşık üç dört yemek kaşığı sıvı yağ ekliyoruz. Karıştırıyoruz ve sosumuz hazır oluyor. Ön kızartma işlemi de olduktan sonra hazırladığımız sosu üzerlerine gezdiriyoruz. Her tarafına gelmesine özen gösterelim. Tekrardan fırına gönderiyorum. Diğer tepsi de üst katta. Ve işte yemeğimiz fırından çıktı, servise hazır hale geldi. Gerçekten çok lezzetli görünüyor. Mutlaka deneyin diyorum.
Çok lezzetli, pratik ve de şık görünümüyle mutlaka deneyin diyorum. Ve eğer beni buraya kadar izlediyseniz lütfen yorum kısmına bir emoji dahi olsa bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Eğer abone değilseniz hemen aşağıdan abone olabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Başka güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.